Merhaba. Çok sessiz ilerleyen bir vlog oluyor. Çünkü ofiste, labımda herkes ders çalıştığı için kesinlikle konuşamıyorum. Sadece video için konuşmak değil, genel olarak da çok fazla konuşmuyoruz. Herkes bir şeye odaklandığı, ders çalıştığı için. Şimdi öğle arası aslında. Çok gürültülü mü acaba burası? Ben de yemeğe çıktım. Normalde yemeği de ofise falan söylüyoruz ama benim bir belge teslim etmem gerekiyor. Kore'ye giriş çıkış yapmadığımla ilgili, burs olaylarıyla ilgili teslim etmem gereken bir belge var. Onu almak için hem de Subway'den sandviç paketi yapacağım. Oraya gidip öyle şimdi metroya biniyorum. Geldi metro.
I know it's nothing new, but it's so good to see you. We do this every day, and I'm still so amazed by you. So hold me tight through the night. It's just us two, me and You. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, oh, I can't believe you love me. Oh, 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 I just feel so lucky. Oh, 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 still can't believe you love me. Mm-hmm. I hope it never ends. It's being more than friends. Yeah. You know I'm here to stay every single day.
Öğrenci kartımı aldım.
Yeah. So hold me tight through the night. Mm-hmm. Mm-hmm. It's just us two, me and you. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, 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 I can't believe you love me. Oh, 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 I just feel so lucky. Oh, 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 still can't believe you love me. Mm-hmm. Falling into your arms, dancing up in the stars. Nowhere I'd rather be.
Gelir gelmez hemen ellerimi yıkadım, aldıklarımı bıraktım ve paketlettirdiğim kimbapımı yiyorum. Güzel. Şimdi size Daiso'dan aldıklarımı göstereyim. Biraz demiştim odanın yenilemesi için ya da bu temizliği için yurt görevlileriyle konuştum. Ama yurdun check-in tarihi bitene kadar çok yoğun oldukları için hemen bir cevap veremeyiz. Bir hafta falan beklemen gerekiyor dediler. O yüzden onu bekliyorum ve o yüzden daha hani dekor için olan şeyleri almadım. Daha çok şu anlık ihtiyacım olan şeyleri aldım. Sadece temizlik ürünleri almıştım buraya gelirken, hatırlıyorsunuzdur. Şimdi şöyle göstereyim. Normal tuvalet peçetesi aldım. Bu şu büyük kutunun kapağı. Askılık aldım 5 tane. Normalde askılığım var zaten ama biraz eksiklerim vardı. Tuvalet için fırça aldım. Ondan sonra tuvalet için yine bu sabunluk tarzındaki şeyden aldım. Şuraya koyayım şöyle. 2 tane böyle havlu aldım ama önce yıkatmam gerekiyor bunları. Sabun aldım 2 tane.
Bunlar çok seviyoruz. Bu yapıştırmalı duvara ya da işte herhangi bir yere yapıyorsunuz. Şu şekilde askı olarak kullanıyorsunuz. Daha sonra bu led ışıklarımı falan duvarlara yapıştırmak için de kullanabilirim. Küçük küçük ve üzerlerinde böyle ağırlıkları da yazıyor. Yani ne kadar dayanıklı olduğunu ona göre kestirebiliyorsunuz. Yine şöyle büyüklerinden aldım. Bu 3 kilograma kadar dayanıklı, çok dayanıklı bir şey. Bunu havlularım için, havlumu asacağım böyle. Büyük havluma. Bu da yine aynı o şekilde 1 kilogramlığa kadar askılık. Tuvalet fırçam. Aslında ben böyle bir tane almıştım temizlik ürünleri yaparken. Ama şu aspiratörün yağını kirini çıkaracağım derken komple yağı yapıştı böyle plastiğe. Bu normal facial yüzüm için falan ya da elim için kullanabileceğim peçete. Ve bunlar da şöyle göstereyim. Saklama kapları şeklinde. Bu büyük. Bu büyük 3000 won bu arada. Yani bunu defalarca tekrar ediyorum. Daiso'da en pahalı şey 5000 won değerinde. Bu şekilde kapatıyorsunuz. Şöyle yan tarafından tutma yeriniz de var. Yani istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz bunun içine. Kıyafet de koyabilirsiniz. Kullanmadığınız böyle abur cubur tarzında koymuş. Ne istiyorsanız. Bunların daha küçük boyutları da var benim bildiğim kadarıyla. Ya da benim aldığım gibi bu şekilde içlerine farklı şeyler de alarak siz koyabilirsiniz. Ben bir tane de böyle bir şey aldım. Bunun kapağını almamış mıyım? Aa, Tukong Poham demiş ama ben almamışım. Ya kapağını unutmuşum şu an, çok üzüldüm. Neyse. Sağlık olsun. Ay, gitti bir wonum. Bundan sonra da bir de bunları aldım. Bunlar da yine böyle şu şekilde kapatıyorsunuz. İç içe geçmiş şöyle. Bunlarla her şeyi etraftan kaldırıp toparlayacağım böyle. Şimdilik neye ne koyarım bilmiyorum. Biraz ayarladıktan sonra hepsi belli olacak. Öyle aldıklarım bu kadar ve hepsine bakabilirsiniz. Fiyatı ne kadar tutmuş? 35.200 tutmuş. 200 virgüllü olan kısmı poşet. Poşete de para ödedim. Yani bunların hepsi 35.000 won tutmuş. Masanın üstünü artık son bir kez daha sildikten sonra bu aldığım şeyleri yerleştirdim biraz. Daha önceden şu çekmeceli ve şunlar vardı. Şuraya en üstte cilt bakım ürünlerimi, buraya ojelerimi, yine normal raflarda takılar falan var. En çok kullandığım rujlarım, gerçi rujları buraya da koydum. Bunun altında da böyle cilt bakım, işte fondötenim falan bu şekilde sıraladım. Şimdilik bu alanı bu şekilde oluşturdum. Daha <laughs> burasını toparlamaya devam ediyorum işte.
Sonunda masanın üstünü temizleyebildim. Şimdi yemeğimizi yedik ve aslında çok geç kalıyorum okula. Saat 3'te dersim var ama hemen bir hızlı bir kahve içelim dedik. Ve çok güzel bir mahalledeyiz. Seongsu-dong. Daha önceden Seongsu-dong'a gelmiştim. Şu yan taraftaki Victoria Bakery'e falan. Oradan yukarıdan videomu izlemek isteyenler izleyebilirler. Yine hemen onun karşısında bir kafe var. O zaman da çok gelmek istiyordum ama çok kalabalık olduğu için gelememiştim. Şimdi oraya geldik. Kahve içip hemen buradan sonra da ayrılacağız. Size şöyle bir de kafeyi çekeyim. Çok güzel bir kahve. Kahve <laughs> yalnız kahve dedim. Çok güzel bir kafe. Çok uzun zamandır gelmek istiyorum. Bayılıyorum. Çok mutluyum. Çok güzel bir yemek yedik. Şimdi çok güzel bir kafe. Güzel modlar, Keganglar. Bugün okulumun ilk günü olduğu için. Belki söylemiş miyimdir <laughs> bilmiyorum. Öyle güzel yani. Mutlu geçiyor. Okulumun ilk günü değil. Dersimin ilk günü. Okul açıldı, okullar açıldı ama benim dersim çarşamba olduğu için ilk ders günüm. Saat 3'te de dersim olacak. O zaman neyse ben size kafeyi biraz göstereyim.
I'm waiting at the doorstep, I'm finally home. I've been gone for too long. Standing here a while just to take it all in. Radio's playing our song. And then you stood there smiling at me, as so many times before. I never wanna be away, You again. You are all I want and more. It's true. If only I could do one thing, I'll be with you. It's true. Baby, how I need the loving of you. Waiting at the doorstep, finally home. I've been gone for too long. Standing here a while just to take it all in. Radio is playing the song. It is true. If only I could do one thing, I'll be with you. It's true. Baby, how I need the loving of you. Will you still love me as I'm getting older and old? And when you are away, I sometimes shiver and cold. It is hard to define you, but you're worth more than.
Tegim. Şimdi otobüsten indim. Aslında 20 dakika labımdan yurduma yürüyerek. 20 dakika da değil. 15 ile 20 dakika arasında bir şey. Ama böyle bir hemen gidesim <laughs> gelmişti. Otobüste hemen geliyor gözüktü. Otobüste de 3 dakika. Otobüse bindim, indim şimdi. İlk günüm, ilk ders günüm biraz nasıl geçti diyeyim. Yani beklediğim gibi bir şey olmadı. Çünkü bir dersim vardı. Normalde ders 3 saatlik. Ama bugün bir başlangıçtı. Bir syllable dersin akışı nasıl olacağı şekliyle ilgili bir bilgilendirme yapıldı. Bugünü de bu şekilde bitirdim. Yani güzel. <laughs> Yurt hayatı, yurdu çok beğenmesem de dersler, lab hayatım bunlar güzel gidiyor. Araştırma konumumu da kararlaştırdım gibi. Büyük ihtimalle Kasım gibi falan deneylerime başlayacağım. Kasım'a kadar da, hatta Kasım değil Ekim'e kadar da planlarımı falan yapıp research teklifimi sunacağım bakalım. Öyle her şey güzel gidiyor. Şimdi yurda gireceğim. Yurda da hala yerleşemedim. <laughs> Bildiğiniz üzere.
Kahve hazırlandı, su da hazırlandı ve artık çalışmaya başlayabilirim.
I'm waiting at the doorstep, finally home.
O zaman bana bugün de kolay gelsin.
I've been gone for too long. Standing here a while just to take it all in. Radio's playing our song. And then you stood there smiling at me, as so many times before. I never wanna be away, leave you again. You are all I want and more. It's true. If only I could do one thing, I'll be with you. It's true. Maybe how I need the loving of you.
Tegın. Çıktım, işten çıktım. Şimdi otobüse gideceğim. İlk defa da değil. Daha yurda tek bir kere bile yürüyerek gitmedim. Sadece bir kere yurdu görmeye gittiğimde gitmiştim. Wow. <laughs> Bugün de bitti. Huzur. Huzur değil. Birazdan yurda gideceğim. Bütün huzurum bozulacak. Neyse olsun. Güzel bir gündü. İyi çalıştım. Görüşürüz. Umarım sizin de iyi bir gününüz oluyordur bu vlogu izlerken. <laughs>
Baby, how I need the loving of you. Will you still love me as I'm getting grumpy and old? And when you are away, I sometimes shiver and cold. It is hard to define you, but you're worth more than gold. When everything is told. Waiting at the doorstep.